Tekrardan selamünaleyküm canlarım. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bir soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Evet canlar, e, videomun devamını başlattım. Şimdi şöyle anneciğim e, kara patlıcanlarımızı kızarttı. Biri de, biri de şöyle oldu.
Şunları da alayım.
Dur anneciğim. Heh. İki tane sini olacak.
Evet, iki onu şöyle açayım. Şuradan şöyle açayım ki. Çekirdeği iyi olmuş ama iyiymiş patlıcan biliyor musun?
Ee, öbür aldığımızda da çekirdeği yoktu biliyor musun? Bir tane daha aldık.
E ya o küçük küçük çirkin çirkin idi ya.
He, onunla.
Ah dedim sert sert tümüş elli milyon verdik ya. Halbuki adam da çok çok verdi Fikret abi de. Bize tanıdık, devamlı ondan alırız. Başka yere gitmezdik. Hı, şöyle yapayım arkadaşlar.
Ama sanki içleri pek çekmemiş gibi ne?
E, içi de şey de pişecek ya kızım.
Ah.
Daha fırına süreceğin ya fırında pişecek.
Şurada da şöyle iki tane kalmış canlarım, büyükler.
E, onu kapatıver istersen Hümüş. Alırız, çekmesin fazla. Ama elim yaş çekmiyor benim.
Yaş değil ki kimdi?
O, o şey de buharlandı da içindeki.
Şu tarafını döndürüm diye.
Tabii ben
<laughs>
Gel ona sen diyeme kızım, sigalandırma onu.
Şey, kara tarafını döndürdüm. Dir, şey, iri tarafını ne diyorsunuz ona?
Sofrandırma. <laughs> Evet arkadaşlar yazık Yusuf'uma da nasıl acıdım, nasıl susadım diyor, acıktım diyor. Çok sıcaktı ya bugün.
Ee, o da orada uyumuş herhalde.
E, uyumasaydım diyor, zor tutardım bugün diyor.
Yani çok sıcaktı.
Yani sıcağın anlamında Allah'ın birini binilsin, gerçekten sevaplarına bin katsın. Çobanlar bir de yani. Biz yani durduğumuz, gölgede durduğumuz halde of uf çekiyor.
Aynen. Ne canım?
Çocuğa ne diyecek?
İşte yapacak bir şey yok. <clears throat> Bayram içiyse ağla geçeceklermiş bayramdan sonra.
Değil mi? Ağını yapacaklar mı? Evi yandıydı ya.
Yapacaklar herhalde. Onu artık yaparlar yapmaya da.
Yaparlar çünkü mandırada durmaz o sıcakta. Hayvanlar durar.
Durdurmazlar ya bir de. Orada yatacak bir de Yusuf artık.
Durmaz.
Ağalda yatacak. Saat dörtte gidecek. on ikide eve gelecek. Gece beşte gidecek. Saat sekizde gelecek.
Aman. Sizde ne var anne?
Evet bizde ne var sen ben. <laughs> Yani anne niye kendini kapmıyorsun anne? Ben hemen nasıl alışım?
Yani
Bilemem demem.
konuşacağım. Evet arkadaşlar bu soğuya dursun. Şimdi bunu alayım yanıma.
Yani arkadaşlar ne kadar da olsa yani küçük bebeğe bakmak e, şey yani tecrübe isterim yani.
Yani tecrübe işte. Yani ben, ben de unuttum şimdi ya. Ömer'e on sene olacak yani.
Olsun ya yine de ikimiz hallederik yani. Ben şimdi ne bileyim ben ağlar, sızlar, sıklar. Ben bir de mesela arkadaşlarım çocuklarını seviyorum arkadaşlar. Ondan sonra E mesela ağladın hemen annesine veriyor. Ne yaparsa yapsın yani. <laughs> Ama ben bilemem yani.
Ben, ben de sana atarım ama ana diye. Enes bir kere attırma, küçükken atma.
He, anne, o zaman baba eskideydi kira.
Enes sallıyor. He, sallıyorum sallıyorum durmuyor. Al Meyra ne yaparsan yap bunu.
Ama ben uyuttuydum onu o zaman.
E, o da sana geçince uyudu aksine sıfat.
Ağladı ağladı ağladı. Ondan sonra annem sıdalandı.
Yorulduydu ya ağlayacağım diye.
Ama Enes de susmuyordu o zaman. O yerde bir şey vardı herhalde. Gözlerinde dikiyordu bir yere, korkutuyordu. Bizi de korkutuyordu Gamber'le ikimizi. Şimdi Gamber'le biz de bakkala gidecek canlarım.
Nasıl sıcak mıydı?
O annem zenci, zenci çal mı neydi? Zerdeçal, zerdeçal almaya gidecek. Çorbasına.
Ya da işte arkadaşlar şimdi de yapmış sütlacımızı da.
He, o sütlaç yapacaktı. Onda canı e, irmik tatlısı istemiş. Onda annem de irmik tatlısı yaptı. Nasıl canım çekti diyor.
Biraz. Hele o da hiç dayanamıyor Allah'ım.
O nasıl zayıflardı anne.
Ee, çok şey diyor.
Yani bir deri bir kemik. Ben önceden Rabia'lamı alıveriyordum kucağıma. Götürün mü sen çöpe diyordum. <laughs>
Ya şey diyor bir de yazık. Hareketli, hareketli.
Hayır yok yani. Hayır yok. Bir de hareket.
Çok hareketli. Bir durmaz. Dur dedim. Durmaz. Dün gitti yazık Osman abim girip götürdü o da. Ondan sonra biz de yiyelim bugün diye.
Davet etti. He.
Diyor canım sanki diyor dayım bir şey de mi koyacak? Bir gün sen getirin, bir gün ben getiririm diye.
Heyecan belki yani şey kendine de yemek yapıyorsun sonuçta.
He. Yani.
Kendine yaparken iki tabak daha fazla yapan. Başka bir şey olmaz da.
Vallahi arkadaşlar Kezban teyzenizi görseniz durmamış. Yarın bunlara doğalgaz takılacak. Ondan sonra yatağını, yorganını kaldırmış, hazırlamış. Aa, nasıl sıdalanıyor? Ben diyor yarın biletimi alıp gideceğim diyor. Şaka yapıyor anneme. Niye lan diyor o da. Çünkü her işi sen kendin yapıyorsun diyor.
He.
Bana gerek yok diyor.
Vallahi öyleliğinden.
İyi değilmiş insan.
İlle de şurubum diyorum. Şurubu beni nasıl dalandırdı diyor dayım.
Ee, herhalde sevgi unutmuş, koymamışmış. Yo da abim de görmüyor, kendisi de diyor ki nasıl görmemiş anne.
<laughs> Da ayrı şey dedik de camlı çiğnin altı dedik de öyle gördü. Çiğ kız.
Koskoca şey nasıl görmüş? Şöyle baktım tam karşında çeşmenin üstünde.
He. Evet arkadaşlar. Şöyle kara patlıcanlarımızı doldurdum ben. Şöyle çok güzel oldular, mis gibi oldular. Şimdi fırına gitmeye hazırlar. Anne hemen büyüğümüzü koyalım.
Evet kızım suyunu da koyalım.
Büyüğü üste, küçüğü de alta koyuyor. İkisi aynı anda biz.
Aynen öyle. Ben de pilavımı yaptım arkadaşlar bu arada.
Evet canlarım. Annem de pilavını yaptı.
Küçük göze koyayım. Kendi halinde demlene demlene pişsin. Daha biraz vakit var. Hem dinlenmiş olur.
Aynen.
Kaynadıktan sonra alalım. Onu ne yapalım? İçimiz kaldı mı?
Kaldım.
Bunu bir şey alalım Gümüşüm. Küçük bir tencere tabağı.
Tabağa ya da bir şeye, plastik bir şeye.
Hı hı.
Hepsi valla çok güzel oldu.
Pişecek.
Biraz da üstlerine yine de tuz ekledim arkadaşlar. Ka- e, kara patlıcanımız tuzsuz diye. <clears throat> İnşallah güzel olur yani. Bir şu bulaşıklarımız kaldı işte. Onları da şeye koyup e, neydi anne? Makineye koyup kapatacak. Bir de şimdi çorbası kaldı annemin. Çorba. Onu da zerdeçal mı alacak? Zerdeçal tozu alıp geleceğim işte. Ondan sonra da gidecek. Onu da yapacak. Kam Kamber de zobamızı doldurmaya gitti. Anneme yardım olsun diye canlarım.
<laughs> Sıdalanıyor ya.
Biraz sıdalandı ama.
Peki.
De bir aydır ben dolduruyorum. Bir de siz doldurun dedi. Ben de olsun ablam hadi dedim git de şiit.
Azıcık da sıcak su ekleyelim. Dur. Biraz tuzlayalım da şimdi şey.
Tuzladım.
Şu altına. Şu.
Ha.
Normal şey olsun. Tuzlu olmaz.
Şişesine tuz attım ya. Kendisinin üstüne attım.
Neyse şöyle.
Öyle daha suda mı dökülüyormuş?
Tabii canım nasıl pişecek ya? Suyla kaynaya kaynaya pişecek.
Ha.
Hı.
İyi canım.
Aslında salçalı su da şey iyi olurdu da. Ben hani yağsıyla israf olmasın, kıymasıyla yağsıyla.
Aynen. Hepsi birlikte olsun değil mi?
He.
Kaç dakikaya açayım ya? Son ayarı açayım mı?
He ya pişirelim o zamana kadar. Hallolsun bu da. Önce büyüğü pişirelim sonra küçüğü pişirelim.
Bak onu oraya koyabilin, onu da alta koyabilin anne.
Ha. O zaman şey değmiyor biliyor musun? Isı değmiyor. Onu biraz indirelim o zaman.
Kendini nasıl? Şunu mu indireceğim?
Hı hı. Onu bir indirelim bir tane.
Zaten en altı varmış, en altta. Hah. Onu da ikiye koy.
Ben şöyle koyalım orada. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, olur mu bilmiyorum gerçi de o da.
İşte olmaz işte onu öyle. Dur ya bitsin kaç dakikada pişecek.
Tamam pişsin canım.
Daha vakit var.
Neyse bunlar pişene kadar zaten hepsine yeter onun, o, onun içinde.
He, o bitsin anne. Şimdi ben etrafımı toplayayım. Pilavım da pişsin. Buraları bir toplayayım, yerleştirim. Sen de git o şeyimizi al gel. Çorbamızı koyalım. Ondan sonra salatamızı yapalım. Soframızı hazırlayalım. Tamam. O zamana da anca şimdi saat tam olarak altı mı?
Tamam. Şu an saat altı.
Altı ise hemen car, car yapmamız lazım. Hadi annem görüşürüz ondan sonra.
Hadi görüşürüz canlar.
Evet arkadaşlar. Misafirlerim de geldi. Şimdi hazırlık yapıyor. Daha şimdi el değmezse olmaz.
Ben sana
Getir üstünün yağısı fazla.
Teyze bu patlıcan nasıl olmuş? Bak sıcak ya.
Ne mi?
Onun onun olsun. Biraz altta kaldı ya onun.
Gümüş onu da koy istersen birazcık kızım.
Gayrı yaptı.
Yok işte koydu ya.
Pilav da gitmez herhalde abla.
Ne mi?
İşte buna koydu abla.
Getir.
İyi anne.
Esra mı dönüyormuş diye abi.
Yo, Ese şu yumuşak olsun.
Çok güzel şu bak şunlar.
O sert olmuş azıcık.
Anne, pilav
Bu ne aşkım?
Onlar daha büyük işim olacak.
yeter mi?
Yeter annem yeter.
Keşke onu koymasaydım. Alsak mı ki onları geri alalım.
Yo yo. Bunlar çok büyük, boş ver.
E ben şey pilav koymayacakmış mısın?
Koyma teyzem o şeyde teyzenin.
Şu küçüğü koyun mu?
Olsun ben yerim ya, bana koy.
Ne kız?
E, o ebem olsun, ebem hadi.
Biz de yerik sanki.
E ben şey pilav yemeyeceğimiş.
Küçük ne ya, ben yerim.
Tamam hepiniz zaten ana çocuklar öyle ben koyduklarıma koysaydınız.
Kaşık var mı? Al bana varmış o.
Yerim diyor Meyra'da.
Al bunu sen ye.
Karanlık lamba söndü mü ben yerim ben yerim diyor.
Bak şimdi.
Anne.
Ama aynı lafı diyor.
Yemem ama ne? İki ortaya koyacağım sana. Adamlar aç.
Paraya gitmedi anne.
Ne annem?
Pilav.
Yeter annem yeter.
Bir yere kadar ya.
Zaten Adem ağam da gelmedi, Yusuf da gelmedi.
Adem abin gelemedi gayrı yazık.
Dur kızım. Gümüş, Rabia ablan şeylerini bir göster o tarafa aldı.
Ha, tatlılar mı?
Tatlılarını. Ee, eli, eli boş gelmemiş arkadaşlar.
Ben bunu alamam senin için.
Teyze çorbayı açalım mı?
Aç bence teyze.
Yo sıcak.
He?
Sıcak ama daha yeni çıktı.
Ha, sıcak sıcak.
Ne sıcak?
Kaç dakika var?
Çorba çorba.
Bölüm mü?
Ee,
Ne sıcak çorba.
Tam kaselerine.
Gel kardeşim.
Oradan teyze kase şu az değil mi?
Evet arkadaşlar.
veririm teyzem de var, sen koy.
Bu annemin tatlısı.
Şu anne ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu da Rabia ablamın tatlısı.
Yani Gamyar'ı çok yaptım ya. İsteyen olursa kim o?
Geldi dayım.
Dayım dayım. Sağ ol dayıcığım, hoş geldin.
Sağ ol abim, hoş geldin. Ben de gelmeyecek ya abi dedim. Hiç kaldı dedim abi.
Dur sonra çek tamam.
Neyse hadi konuşuruz hadi.
Sen geldin misin? <laughs>
Çok güzel kokuyor.
Hmm.
Ne mi?
Hmm. Aynı vanilya var gibi.
Anneanneninkini ayır Gümüş.
Vanilya ya.
Anneanne iyi işitmem dedi.
Değil mi?
Yumurta var ya kokuyor.
Ümüş annemi önüne masa koysaydınız.
Ne istiyorsun annem sen?
Pilavlar yetmedi abi, hiçbir şey olur mu?
Nasıl gitmedi?
Çok koydum galiba.
İyi oradan kenarından böyle uzar uzar koy he.
Ne mi?
Şu fazla teyze şu.
Şöyle sürdüm.
Evet arkadaşlar, bugün kargolarım geldi. Ee, biz annemle Gülağaç'a gittik geldik.
Pazar alışverişi yaptık, geldik arkadaşlar.
Pazarımıza gittik, alışverişimizi yaptık geldik. Ondan sonra da kargolarım gelmiş. Şu sondan Gamber'e aldırdım, getirdim buraya. Ee, zaten bildiğim şeyler gelmiş arkadaşlar. Ee, küçük biberonum yoktu. Biberon aldım.
Ee, hep öyle dediler ya Hümüş hani.
He, hani yani şeye koy dediniz ya, çantaya koy, orada belki lazım olur. Bir de belki olur, emmez memmez. Lazım olur ya. Şöyle. Aslında buradan alacaktım arkadaşlar. Ana bu da pek küçüğümüş.
Allah'ım. Ama geniş Hümüş, küçük de geniş.
Ee, böyle.
Bunu da yıkayalım güzelce.
Ee, şey onun adı buradan alacaktım. Bunun aynısından iki tane olduğu için e, bir de hah, şuralar farklı ya emzikleri e, farklı olmasın.
He.
Hem ona alışır. Bu sefer de onu içmez diye e, bunu aldım tekrardan.
Belki şey olmasın diye.
Şöyle küçüğünü aldım.
Şimdi üç mü oldu?
Üç oldu. He, bundan üç.
O, o, evde ikisi aynı boyda mı?
Onda aynı boyda, bu bir küçüğü.
İyi canım. Eskiden bize suluk satılırdı.
Suluk.
Suluk mesela ben sana aldıydım.
Küçük suluk mu?
He, küçük suluk he.
Şey çıkar. Ne onun adı ondan. Bir tane böyle biberonumu aldım. Ee, bir de hoşuma gidiyordu Elmas ablamgilin üzerindeki yelekler canlarım. Elmas ablama sordum. Nereden aldın abla? O da Trendyol'dan aldım dedi. Onun için şöyle ben de aldım kendime.
Doğumda falan sırtına daha. Diyor ya Elmas ablan omuzuma sırtıma kuluç dikilir de şimdi hiç etmiyor diyor ya Hümeyra.
He, aynı. Bir de yumuşacık arkadaşlar. Şöyle.
Ha? Bir giy de bakalım Hümüş.
Kendim.
Gerçekten güzelmiş. Rahmi'nin üstünden biliyor musun?
He, Rahim'in üstündekinden aldım.
on iki biraz daha böyle koyusu gibi. Aynı mı ki acaba?
Bilmiyorum ki vallahi. Da aynısı yani, şey olarak aynı. Şöyle. İnşallah olur.
Böyle içte nasıl iyiymiş. Olur olur. Daha doğum yaptığını düşünmüş. Böyle kalacak değilsin ya.
He, şöyle oldu ama.
Olur olur. Ha? Olur. Şöyle arkamda ne Hümüş? Ha, cebi de var.
Ne cepleri de var.
Siyah yeleğinde yakışıyor. İkisini değişiklikte giyin.
En azından o siyah çok kalın ya.
He.
Şey, ne ağır geliyor bana. Bak hani bu hafifmiş.
O gerçek ha. Ama onu da nasıl seviyorlar ya. Hümüş hep istiyorlar mesela nereden aldın diye.
O çok güzel canım. He. O ama hafif.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bugün e, annem bayağıdır kazaklardan istiyordu.
Penyeler.
Penyelerden. Ondan sonra annem de oraya gitmedi. Biz bayağıdır annemle gezmiyor. Motorun bozuk olduğu için. Yaptırıyor ya tekeri bozuluyor. Yaptırıyor ya birisi bozuluyor. Onda e, biz de Yusuf'la birlikte gidelim dedik. Bugün Yusuf'un da ehliyet sınavı vardı. İşte şey dersi vardı. Derse gittiydi. Anne yırtın mı kız? Açılmıyor.
Yırtarsan yırt bakalım hadi. Ağzını almasaydın iyi olurdu. Hı.
Ondan sonracığıma
Gel bir Gamber annem.
o da oradan şeye geldi. Pazara geldi. Ben Yusuf'la gidelim dedim. O adam arıyordu. O da gitmişmiş. Ama bu sefer değişik değişik kazaklar getirmiş.
Ne mi?
Yaşlı işiydi.
Ene Gamber gel hele bir. Gel aşkım.
Niye? Ne diyeceğim şu an?
Ayşe teyzesine göstereceğim.
Ha. Ee, o yüzden şöyle anneciğime iki tane daha penye aldım canlarım.
Şöyle.
He. Yeşilime de acı dedim şimdi Hümeyra bunu da iyi iyi giy.
Annem diyor bunlar da diyorum acı etme diyorum. Arkadaşlar en, en, en güzel kazakların hep acı etmiş. Bir görsen onu da küçük ama korkuyor yani bildiğin.
A, yine de yani bari şunu acıdım siyah ben yemene.
Şöyle böyle bir lacivert aldım. Şöyle böyle.
He.
Şöyle. Bir de onun o zaman pembenin e, bedeni yoktu. Allah bunda da var anne.
Ne var?
Şey var. Ben o kadar baktım da görmedim ana.
Yırtık mı var?
He küçük.
Ana geçen de öyle oldu. Ben de bari ben de baktım da görmedim.
Tövbe. Nerede kız?
Daha işte siyah. Gel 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 bu tarafında.
Şu.
He.
Neyse ya bundan da bir şey olmaz.
Olur mu olmaz olur mu? Şey dersek bakarsak değiş.
Bir daha bulamazdık diye ben de.
Şey derik canım değişirik. Yer olmazsa öyle giyerik.
Bir tane de böyle al dedim. Bunun işte şurada bir yerde defosu çıktıydı. Bakın bunda da küçük çıkmış burada defo. Bunda ne yapmışlar? Ee, dikmeye çalışmışlar herhalde. Ha yok. Siyahmış pardon. Ne bu gider. Tüh.
Delik değil mi?
Küçük bir delik var ya orasında.
He, o, o sökülür yıkadıkça makineye attıkça olsun ya şey derik değişirik.
Bir şöyle aldıydım işte iki tane. Değişiklikte giysin annem diye.
He, ellerine sağlık, kesene bereket anneciğim. Sağ ol, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar annemin de yatağı gördüğünüz gibi Kezban teyzenizin yatağı da burada. Ee, onların doğalgazı takılıyor ya, o yüzden e, buraya geldi annem yatmaya. Abim de abimin yanında kalıyor. Ondan sonra yine arkadaşlar birkaç arkadaşımız diyor ya Yasin Şerif'im de orada. Annemine namazımızı kılıyor. Ezanı bekleyene kadar Yasin'imi okuyorum.
Onun açıklamasını yapacağım.
Surelerimi okuyorum.
Dur kız.
Evet arkadaşlar yap kızım.
Ötünden arkadaşlar ben burada yine kargo açıyorum. Onda annem Kur'an-ı Kerim'de buradaymışmış işte. Burada da Enes geliyor.
He.
Nerede diyordun ya. Onda e, neymiş de biz kendimizi bunlar için acındırıyormuştuk.
Acındırıyor musun?
Kur'an-ı Kerim'ine kim kimi acındırıyor? Ne alakası var?
Her
İmanla acındırmanın ne alakası var? Yani sen okuyorsun diye sen kendini acındırıyor mu millete? Biz bunu rafına koyacak mısın, asacak mısın?
şeysine koyacağımız, rafına koyacağımız. Onun bir yeri varmış.
Ne alakası var? Elin altında oluyor, müsait oluyor, açıp okuyorsun yani. Orada gayet herkes yazmış zaten de. Ya acındırıyor musun? Kendimize hediye gönderiyor. Kim hediye göndermişti şimdiye kadar bana?
He, şey diyor Aksaray'ın diyor YouTuber'leri diyor şimdi diyor namazlığı koyuyor musun çekyatın üstüne. E, şey secdeleri, seccadeleri diyor koyuyorlar diyor.
Ya seccade.
Bir de Kur'an-ı Kerim koyuyorlar diyor. Demirciköy'de YouTuber'lerden birkaçını saydı. Bir de bizi saydı. Biz acındırıyoruz. Ne?
Yo yani ne alakası, ne gerek varmış?
Ya, ne güzel arkadaşlar. Mesela işimizi görüyor, geliyor, oturuyor, abdestimizi alıyor, namazımızı da kıldık mıydık? Oturduğumuz yerde Kur'an'ımızı okuyor, Yasin'imizi okuyor, surelerimizi okuyor. Eğer buna acındırıyorsunuz diyorsanız bilmiyorum vallahi yani.
Yo şimdiye kadar kim hediye göndermişti? Bu e, Ramazan ayında bize kim hediye gönderdi? Biz Kur'an için orada e, açtık da hediye açtık yani. Ha, video, şeylerimizde gördünüz mü videolarımızda?
Yani.
Yo. Ben şimdiye kadar hediye nedim geleni görmedim Ramazan ayında bana. Ben işte kendi gelen kargolarımı açıyorum. Bunlar demeyin de Hümeyra'ya hediye geldi. Ha kendi aldı da hediye geldi diyor diye.
He, bazen öyle diyorlar ya.
Allah Allah.
İnsanlarımız da vallahi bir değişik, yemin ederim bak.
Ee, sonra.
Nereden nasıl vuracaklarını şaşırıyorlar. Yani en küçük bir şey oluyor. Onu e, döndürüp duruyorlar. Ya da biri oraya onu yazıyor. Sen onu nerede gördün de, nerede aldın da onu yazdın yani.
He.
O kadar videonun içinden geçiyor.
Akşam Ayşe abla aradı arkadaşlar, bu arada Ankaralıymış. Ben diyor sizi çok seviyorum diyor. Abisi de Kemal'ın numarasını istemiş. Eşi de Gamber'i çok seviyormuş. Gamber'le de konuşmak istiyormuş ama Gamber'le dek gelmediler, iştelermiş. Buradan da kucak dolusu selam olsun Ankara'daki Ayşe ablama da. Diyorum ya arkadaşlar, Enes'imiz de geldi. Ne, yayan mı geldin Enes? İyi, aferin oğlum.
Nasıl gelecek? Motor yok. Kiminle geldi? Tek mi geldi?
Bir selam ver ama abilerin ablaların oğlum.
Selam abi ablaları.
Sesi gitmiş Enes'in.
Topu oynuyor oynuyor ne öğrenecek? Oldu o zaman arkadaşlar. Bugünkü videom böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun canlarım. Görüşmek üzere. Herkese e, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Kolay gelsin yemek yapan ablalarımıza, bacılarımıza, çalışanlarımıza.
Allah'a emanet olun canlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.